Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Aydemir. Hayalim olan dünya turu öncesinde yaptığım kısa gezileri ve seyahat taktiklerini bu kanalda paylaşıyorum. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Günaydın. Bugün size o kaldığım oteli tanıtacağım. Nasıl bir yerde kalmışım oraları göstereceğim size. Şöyle otelin bahçesi. Şöyle kaldığımız otel. Bu da ben. Otelin şöyle resepsiyon bölümü. Şöyle insanların okuması için kitaplar koymuşlar şuraya. Şurası havuz bölümü, göstermiştim zaten. Şöyle de bir yerde yemek yiyoruz. Aslında açık büfe oluyor ama biz kahvaltıya yetişemedik. Yorgun olduğumuz için uyuyakalmışız. Şöyle de menü koymuşlar. Şimdi yemekleri seçip kahvaltımızı yapıp gideceğiz. Şurası da içecek bölümü. Ben bir tane çay aldım. Biz fiyatlara baktık. Şimdi biz normalde e, kahvaltılı kalacaktık. Sonra dediler ki beş dakika daha bekleyin, açık büfe olacak. Açık büfede ne alırsanız kişi başı iki yüz elli T L. Biz de dedik ki tamam, o zaman biz düzgün bir yemek yiyelim iki yüz elli T L. Şimdi menüde neler var onlara bakacağız. Şöyle açık büfede şu tarz mezeler var. Şurada ekmek. Şöyle salatalar. Şöyle farklı çeşit salatalar var. Şurada çorbalar var. Ee, pilav, makarna, kıymalı makarna, ee, sosisli bir şeyler var işte. Büyük büyük sosisleri koymuşlar. Şurada börek var. Şöyle.
Hmm. Patlıcan, kızartılmış patates, bir de tavuk var. Thank you. Şurada da tatlılar var. Hepsine iki yüz elli T L veriyorsunuz, düşün. iki yüz elli T L veriyorsunuz. Burada aldıklarınız sınırsız. Hepsinden alabilirsiniz. Ve kavun var. Ben şimdi kavun alacağım. Şöyle de bir kek var. Şunu anlamadım. Jöleli bir şey. Tatlılarla aram çok yok benim. Ama şunu bir deneyeceğim. Bakın bu kadar çeşit yemeği iki yüz elli T L verdik. Kıymalı makarnasından tutun, kızartılmış patatesine kadar, sosisine kadar. Şöyle salatalar ki daha tatlı alacağız. Bir de yanında çay aldım. Geliyorsunuz işte iki yüz elli T L bir dürüm parasına bu kadar yemek yiyorsunuz. Bir şey diyeyim mi? Ben Mısır'a geldiğimden beri doğru dürüst bir şey yiyemedim. Ki ben yemekte çok seçiciyim. Ama ben bu yemeği sevdim. Makarna çok güzel, sosis de çok güzel. Bence lezzetli. Bir de şöyle pancar turşusu gibi bir şey var. Bunun tadını çok alamadım. Bunu da çökeleğin içine koymuşlar galiba. Şöyle. Yoğurdun içine şey koyuyoruz ya biz. Ee, yani cacık gibi yapmışlar işte. Onlar da sulu çökeleğin içine koymuşlar ama yemek güzel. Yani Mısır'a geldiğimden beri ilk defa doyasıya yemek yiyeceğim. Şöyle de otelin havuz bölümü. O kadar sıcaklık var ki anlatamam size. Dışarı çıktığın gibi yanıyorsun, yanıyorsun. Havuza girince şey anlamıyorsun da o sıcaklığı ama böyle yanıyorsunuz. Ben çıktıktan sonra her tarafım yanmıştı. Güzel otel, ben sevdim. Odaları çok güzel olmasa da hem uygun, fiyat açısından uygun hem de şey güzel yani. Manzarası çok güzel bakın. Burası da böyle manzara.
Yalnız merdivenleri çok şey. Şöyle dik, yani bir tepenin üzerine kurulmuş zaten bu. Ya inerken biraz zor oluyor tabii ki şöyle. İnerken zor olmuyor aslında. İnerken çok kolay iniyorsunuz da çıkarken çok zor oluyor. Bakın bu kadar merdiven çıkmak zorundasınız. Bir de biz sabah çıkıp akşam geri döndük. O kadar sıcak değildi. Şu an şu saatte hiç cesaret edemem mesela o kadar merdiven çıkmayı. Şurası da sahil kısmı işte. Yemek istedik. Şöyle pizza, kıymalı makarna, kola yanına. Şurası komple dört yüz T L. Yani burada Mısır'a gelip havuz başında şöyle bir manzarada bir tatilde yemek isterseniz şöyle bir menü dört yüz T L. Yani Türkiye'de bir dürüm parası. İki kişi beş bin beş yüze böyle bir odada kaldık. Kahvaltı dahil. Şöyle odanın manzarası mükemmel. Yani odanın içi çok öyle ahım şahım olmasa da otel güzel, yemeklerini falan da beğendik. dört gün e, beş bin beş yüz verdik iki kişi. Şöyle. Banyo tuvaleti. Verdiğimiz paraya göre bence gayet uygun. İstanbul'da böyle bir yerde kalamazsınız yani beş bin beş yüze dört gecelik. Girişi. Şöyle. Evet. Abi de suluyor mu, ilaçlıyor mu? Suluyor sanırım. Ağaçları suluyor. Otelin odaları falan çok içinize sinmeyebilir ama konum olarak çok güzel, merkezi bir yerde havuza girebiliyorsunuz. Ee, hemen aşağıda zaten sahil var. Gidip sahilden denize girebiliyorsunuz ve merkeze rahatlıkla yürüyerek gidebiliyorsunuz. Ben kahvaltıda dahil daha ne isteriz yani.